Evet, bu film daha iyi.
Bu 27 numara bunların evi miydi ya?
Filmi açalım. Tamam.
Doğru geldim değil mi?
Pizza Pizza sipariş.
İnşallah doğrudur.
Aa, pizza geldi sonunda.
Ding dong ding dong.
Geldim. Evet, doğru yer burası pizza.
Kızım. Teyzesinin bir tanesi.
Ki.
Şu eşyalarımı şuraya koyuyorum.
He teyze, sen buraya yatıya mı geldin?
Yok kızım, sana yeni kıyafetler getirdim.
He He teyze, dışarıda mı kaldı şu anda kıyafet?
Bu kız kim?
Ha, Ecrin de dışarıda mı kaldı normal kıyafetler?
Yok, bunlar normal kıyafetler. Sen geç, sen geç şöyle geç. Daha çok bakarsın. Al giy bunu hemen.
Teyze 97 yaşında tavandan buraya mı geldin?
Nereye gelecektin? Doğru geldim değil mi? Burası 27 numara. Ben bunu bir beynimin bir yerlerine koyayım.
Teyze ben buradaysam doğru gelmişsin.
Hadi giy şunu. Ayrıca 97 değil 96 yaşındayım ben, tamam mı?
Teyze yarın 97 yaşına gireceksin zaten. Neyin kafasını yaşıyorsun?
Hı, evet, doğum günümü de burada kutlayacağım. Çek elini.
Ne?
Çek elini çek.
Teyze şeker hastan falan yok muydu ya?
Yok yok, ne şeker hastalığı.
Maşallah.
Geçti geçti kızım onlar. Gençleştim ben artık. Gençleştim. Gel. Geçir kollarını. Geçir. Giy güzelce. Güzelce giyeceksin. Heh, şöyle. Tamam, şimdi kafanı da kapatacağız kızım. Çünkü biliyorsun ki açık olmak çok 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 kötü bir şey. Değil mi? Değil mi?
Evet.
Buyurun.
Abla paya.
Para yok. Allah ya.
Ya.
Tavandan geldim.
Ya bari beni kaçırsaydın bu çocuk.
Küçücük çocuk seni nasıl kaçıracak?
Ya daha iyi buldum.
Bak bana bak. Heh. Kapalı olmak bunu gerektirir kızım. Beynini yaşayacak.
Zihnini, beynini, maymini. Bunları ne yapacağım?
Bak bununla da yazma kombinine uymadığı için.
Teyze bir tane daha mı yazma geçireceksin?
Yok kızım, ne geçirmesi? Takacağım. Geçirmek diye bir kelime mi var? Bunları da bu şekilde takıyorum.
Teyze biraz şey yapsam boğazımı sıktı.
Tamam, şurasını açalım. Açmak, çıkartmak demek değil. Anla şunu. Bunu da ne için getirdim biliyor musun?
Başım şimdi değildir herhalde.
Başın şimdi çok siyahi oldu. Birazcık renk renk şöyle. Renklensin gece.
Kanka sen istersen eve git. Biz burada film izlemeyeceğiz.
Yok yok, kal kızım sen kal.
Yoksa eve git.
Seni de yedireyim mi?
Yok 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 yok.
Tamam.
Ben teyze ben bir aynaya bakayım.
Sen bana yaşlı mı demek istiyorsun? Gençleşeceğim ben, gençleşeceğim. Büyücüye gitmem lazım.
Büyücü.